11.402 TL oldu. Ne düşünüyorsun?
Az.
Geçinebilir mi vatandaşlar?
Geçinemez. Geçinemez. Onu baştakine vereceğim. Bakayım o geçinebilecek mi o parayla? Onu bu asgari ücret komisyonuna soracağım. Onlar geçinebilecekler mi o parayla? Onlar geçinemezse vatandaş da geçinemez.
Asgari ücretin 500 dolar altında bırakmayacağız diyorlardı. Yine 500 doların altında oldu.
Onlar bir tane doğru bir kelime söylemediler ki 25 senedir. Ben 20 senedir ondan bir tane doğru kelimesini görmedim. Hiçbir tane, yani şu ana kadar bir tane doğru kelimesi varsa de ki şu doğru de bana, ben söyleyeceğim sana. Ben hiç doğru bir kelimesini görmedim abi.
Mesela seçimden önce şey diyorlardı.
Ne diyorsun?
Yine biz düzeltiriz diyorlardı.
Abi 20 senedir düzeltemeyen adam bu saatte sonra düzeltebilir mi? Bozan kendisi nasıl düzeltecek? Düzeltecek olsa bozmazdı zaten.
Asgari ücrete 11.402 liraya çıktı asgari ücret. Ne düşünüyorsun? 8.5'tan 11.400'e çıktı.
Milletvekilleri, bakanlar, Sayın Cumhurbaşkanımız 11.500'e geçim yapıyorsa bu millet de yapsın. Çuvaldızını ilkin kendine dürteceksin, iğneyi başkasına dürteceksin. Öyle değil mi?
Ama abi onlar bayağı para alıyor. Yani asgari ücretten çok çok üstün.
Senin sayende alıyor. Senin sayende.
Ne düşünüyorsun abi? Yeni yapılan zamla asgari ücretli vatandaş rahatça geçinebilir mi sence?
Ya kim geçinecek ya? Söylesene sen bana. Yeni zamlarla şeyle. Aa şimdi iki gün sonra mazota zam. Ondan sonra bir gün sonra da indirecekler. Bir 5 lira, 10 lira, 5, 10 kuruş, 1 lira, 2 lira indiriyorlar. Ondan sonra 2,5 lira fazla koyuyorlar. Sistem bu.
Ücreti 15 bin lira olacak ki millet biraz rahatlığa kavuşsun. 15 de bile az.
Çözüm sence o mu ama? E şimdi demek istediğim şey şu.
Çözüm. Her gün abi yapsa ne olacak?
15 yaparsa bugün, yarın ne olur?
Her gün zam geliyor. Her gün zam geliyor. Zam üstüne zam. Bir sigara olmuş 50 lira. Bir kilo soğan olmuş 25 lira. Millet nasıl geçinecek? Adam pazara gidip pazarını yapamıyor. Zengin fakirin halinden alamaz ki. Fakir zaten fakir kalmış, ölmüş, bitmiş. Zam üstüne zam, zam üstüne zam, her gün zam.
Vallahi benim hakkım varsa öbür tarafta alacağım. Burada alamam. Konuştuğum zaman bir de içeri girerim. Allah'ın ballan yesinler, yatsınlar, kalksınlar. Biz kuru ekmeğe talim.
Adam emekli 71 yaşında gelip inşaatta çalışıyor, geçimini yapamıyor. Bu hak mıdır? Halk kuzu gibidir, koyun gibidir. Her şey halkın elinde kardeşim. O kadar adam geçinmek istemiyor, tekrar getirip oyunu kullanıyor. Aynı partiye aynı o şeyini, oyunu kullanıyor.
Halk ne yapacak diyorsun? Hadi yapsın bakalım, birisi konuşsun liderlerin hakkında. Ertesi gün içeridesin. Var mı konuşma hakkı?
Asgari ücrete zam geldi, onu soruyorum. 11.402 lira oldu. Ne düşünüyorsun?
Bence yetmez.
Gerçekten yetmez çünkü sigaranın 50 milyon olduğu yerde yetmiyor.
Adam hiç içki içme diyor.
Kuru ekmek olmuş 10 milyon.
Sigara içme diyor. Affedersin hiçbir sabah namaza git, akşam gel şükret. Şükret. Nereye kadar şükür? Vallahi ben şükretmiyorum arkadaş. Ben şükretmiyorum. Yani bu sisteme ben inşaatçıyım.
Ne iş yapıyorsun abi sen?
Dış cephede çalışıyorum. Sabah akşama kadar çalışıyorum. Asgari ücrette. Yani en fazla asgari ücret üstü 12 bin lira falan alıyorum. Orada düşsem
Şimdi işte yeni zam geldi. 11.400 oldu asgari ücret.
ya 25 de olsa kurtarmaz.
5 milyonluk 10 milyonluk araçla gezen gelsin 11 bin lirayla geçinsin. Çoluğuna çocuğuna baksın, ondan sonra gelsin insanlık dersi versin 11 bin lira desin. Dur yani 11 bin lirayla bu ülkede geçinebilen adam varsa gelsin elini ayağını öpeyim.
Ama şimdi yani geçmişte şöyle söylemler vardı işte. Lokmalarınızı küçültün diyorlardı vatandaşlara.
Niye?
Acaba siz çok mu lokma yiyorsunuz? O yüzden mi geçinemiyorsunuz?
Tabii ben biraz belki yiyebilirim ama arkadaşım gelsin.
Hayır, <laughs> seninle alakalı.
Şöyle gel buraya Volkan. Bu da benim yeğen. Bu da benim bir çeyreğim kadar yani ama.
Yok yani demek istediğim şey şu.
Heh.
İsraf etmeyin diyorlar. Siz israf mı ediyorsunuz ya paralarınızı, asgari ücretleri falan?
İsraf etmiyoruz. Yok, hiç israf yok. Hayır, israf yok. Başımızdakiler çok sıkıntılı. Bu hükümet düşmedikçe hiçbir şekilde biz bir yere varamayız. AK Parti hükümet düşmedikçe bir yer, evet bitti ama 5 sene sonra tekrar hazırlık yapıyoruz. İnşallah daha da iyi bir şekilde geleceğiz. O zaman 11 bin lirayla değil 7 bin lirayla da bu ülkede geçinebilir yani. Ben 2800 lirayla bu ülkede geçindim. 11 bin lirayla kim geçinemiyor?
Zam yapıldı, bu bile fazla. %20 yapsa yeter bu millete.
Öyle mi diyorsun?
Ya öyle yeter.
Sence geçinebilir mi yeni asgari ücretle vatandaşlar?
Geçinemiyorlar, hala da kendilerini alkışlıyorlar bu millet. Ben onu demek istiyorum.
Niye, ne var? Niye alkışlamasın arkadaşım? Sorayım ben sana ya, neyin eksik senin ya?
Geçinemiyorlar, kendi kendilerini alkışlıyorlar.
Şu elindeki telefonuna, şu üstüne başına bir bak ya.
Dayı altında pantolon var.
Ne olacak?
Altında pantolon var.
Ne olacak?
Telefon var, sigara var.
Ne olacak yani bu pantolon oldu, ne olacak yani ya? Ben 1500 liraya adam bulamıyorum aslanım. Ben inşaat sektöründeyim. Ama sizin gibi bak, aa bak, aa, aa, evden çıkmış ha bak şeylerde oturuyorlar bak.
Sorayım abi sana da.
Gördün mü? Aynı sen de aynısın ha bunlar gibi. Bak aynısın ha.
Kendine tek bak, böyle milleti gösterme.
Aynısın ha bak aynısın.
Kendine bak.
İşte bunlar troll. Bak bak bunlar troll ha.
Kendine bak.
Bunlar milleti birbirine sokan troller yani ha.
Tamam dayıcım. Teşekkür ederim.
Üstüne başına bak hele şeylerine bir baksana.
Sana ne kardeş, sana ne? Devam et hadi.
Şunlara bir baksana.
Hadi devam et. Sen de bir tipine bak, kendine bak.
Gözünü seveyim o Tayyip'in.
Devam hadi devam.
O Tayyip'in gözünü seveyim. Önce dışarıdakini yok edecek, sonra içeridekini.
Hadi konuşma daha fazla. Hadi. Hadi hadi dayıcım hadi. Hadi devam et. Lütfen. Dişlerini yaptır öyle gel. Konuş gençler. <laughs> Bak.
Vallahi.
Adamın ağzında diş yok ettiği laflara bak.
Vallahi 11.402 TL olması çok güzel. Fakat bu asgari ücretle birlikte her şeye zam gelecek. Yani insanlar hiç kimse bunu cebinde amorti etmez. Ben de bir çalışanım, 10 tane çalışanım var asgari ücret.
Patronsun.
Evet. Fakat bu insanlara yansımayacak yani. Çünkü zaten asgari ücrette %34 zam yapılmadan piyasada her şey %30 dolar zamı oldu.
Onun için bu bir çözüm değildi. Onun yerine insanların daha iyi bir standartta yaşaması için fiyatların düşürülmesi lazım.
11.402. Hay maşallah memur maaşı gibi kadar var. Ustam ben sokaklarda kalıyorum. Kağıt topluyordum. 1,5 ay falan oldu. Kağıt arabamı çaldılar. 3 senedir Bursa sokaklarındayım. Mesele ne kadar zam olursa iyi, o ayrı bir konu da kusura bakmayın elimi kaldırdım. Şimdi ben ilk geldiğim zamanlar barınma evinde kaldım burada. Allah razı olsun, çok güzel misafir ediyorlar. Sokak çocuğuyum yıllardır. Nereden baksan bir son 6 senedir hep sokaktayım. Şu an 3 senedir sokaktayım. Son 2 senedir bak geçen sene yaz ayında ben her gün tavuk çöpten, bütün memleket bilir. A101'den, BİM'den, Şok'tan tavuk alıyordum. Buzlu buzlu da bırakıyorlardı çöpün kenarına ya da içine. Buzlu buzlu alıyordum. Geçen sene her gün mangal yapabilen bir çocukken bu sene olmuş Haziran ayı ben bir tavuğun taşlığını affedersin, taşlık affedersin değil, taşlık yani. Taşlığın şu an kilosu 60 lira olmuş. Tavuk ciğerini ben bundan 4 sene önce İzmir'de her gün tavuk ciğeri yapardım. 8 liraya mal ederdim. Domates, biber, soğan manavdan yine ücretsizdi. Mesele orada yine çöpten de bulayım. İzmir'de çöpe bakmazdım onlar için misal. Burada baktım ama yine buldum elhamdülillah. Her gün çöpten salatayı yapabilen bir durumdayım. Ama açıkça söylüyorum her gün.
Sen şimdi çöpten mi topluyorsun?
Evet ben çöpten topluyorum. Her gün de çöpten bilirler, görürler. Salata yapıyorum. Yoğurtları alıyorum bazen sarımsaklı yapıyorum. Makarna yapıyorum. Dışarıda bir salça kutusunda yemek pişiriyorum. Mesele şu, edebiyata bağlamayayım. Ben bu sene doğru dürüst tavuk bile yiyemedim. Yiyemedim. Atılmıyor. İmkanı yok. Bilerekten kokutup atıyorlar ki millet yemesin diye. Biz tavuk yemeyeceksek, Alabilen yok diyor.
Kimse alabilen yok ki çöp.
Alabilen yok diyor işte. Mesele orada işte. O da ayrı bir konu. Marketlerden söylüyorum ablacığım. O tarihi geçmiş oluyor. 2-3 gün kala atıyorlardı.
Şunu sormak istiyorum. Sen öncelikle evsizim dedin. Doğru muyum?
Evet evsizim ben.
Sokaklarda yaşıyorum dedin.
Sokakta yaşıyorum. Nasip olursa yarın işe başlayacağım.
Şimdi sormak istiyorum. Neden sokakta yaşıyorsun? Yani neden bir eve çıkamıyorsun mesela?
Ben neden sokakta yaşıyorum? Çıkamıyorsun dediğim burada şimdi ev kirası ayrı bir konu da derdim şudur. Tavuk ucuzlasın da maaş ne olursa olsun bir tavuk yiyemiyorsun. Şu an kusura bakmayın. Ben yiyemiyorum. Çöpten yemiyorum evet. Size kalmış. Evi geçindirenlerin ellerinden öperim. Allah en başta onlar benden önce onlara versin. Ben çöpten yine rızkımı çıkarayım. Ben Sivas'ın en yavşak adamıyım. Yalan yok. Haksızlıklara karşı sustuğum için yoksa prim piştiğim puştuğum yok. Bilen bilir yani. Sonuçta hırsız değilim, haydut değilim, şerefsiz değilim. Elhamdülillah. Çöp topluyorum ama yalan yok.
Şimdi yemeğini bir dakika. Yemeğini çöpten topluyorsun, doğru mu?
Çöpe evet, evet.
Hoca bu nasıl bir durum ya?
Sokakta kalanlarımızın geneli hırsızlık yapmak zorunda kalıyorlar. Gömleğim, tişörtüm, bak bir çift, üç çift daha elbise. Daha sabah camiye gittim. Sıcak suda Allah'a çok şükür banyomuz var. Camiler tıklım tıklım. Şimdi ben Sivas'ta büyüdüm. 8 sene kaldım yurtta. Sivas'ta misal cuma günü namazı. Ankara'da da aynı. Cuma günü camiler tıklım tıklım olur ya.
Ben burada her gün soruyordum hocaya, diyordum ki bugün cuma mı? Sonra sormaktan vazgeçtim. Şimdi Konya Mevlana şehri ise benim lafım da şu, burası evliya şehri.
Tayyip Erdoğan PKK ile mi uğraşsın, PYD ile mi uğraşsın, FETÖ ile mi uğraşsın, çevresindeki namussuzlarla mı uğraşsın, bu şerefsizlerle mi uğraşsın, bu namussuz ev sahipleriyle mi uğraşsın?
Uğraşamıyor mu yani?
Tayyip Erdoğan kimle uğraşacak abi?
Gücü yetmiyor mu diyorsun?
Yetmiyor artık. Adam hasta. Yetmiyor artık.
O zaman ne olması lazım?
He?
O zaman ne olması lazım yetmiyor?
Kurduğu ekipler de hepsi şerefsiz çıkıyor. Ne yapsın adam?
Hayır.
He?
İşte ne olacak o zaman? Ne olması lazım yani? Gücü yetmiyorsa.
Vallahi gittiği yere kadar gideceğiz.
Anladım. Şunu sormak istiyorum.
Gitmediği yerde, he, gitmediği yerde
Sen devam etmek mi istiyorsun Erdoğan'la?
bu şey Erdoğan'la tabii devam edeceğim.
Ha yani. Şu anki peki şunu sorayım.
Başka bir lider var mı?
Ekonomi iyi mi sence şu an?
Ekonomi iyi değil kardeşim.
Adalet iyi mi?
Adalet de yok. Bak ben 5 tane ihaleye girdim bahardan beri burada.
Mülteci sorunu var mı sence?
Hepsini kazandım ama vermediler.
Adalet yok yani.
Adalet yok diyorum sana.
Hakkını alamıyorsun.
Hakkımı alamıyorum.
Hakkını yiyorlar mı devlet falan ya da birileri?
Ama bu
Torpil var mı?
adamın bunlardan haberi yok. Bu adamın denetlemeye gönderdiği adamlar şerefsiz.
Aslında gündem şu. Asgari ücret 11.402 TL oldu. Asgari ücrete zam geldi.
Vallahi benim operatörler şu anda 35 bin lira maaş istiyorlar.
Ne güzel. Vallahi ne güzel. Yani sen veremiyorsun.
Veremeyeceğim.
<laughs> Sen ne kadar veriyorsun?
Ben makinenin üzerine ben çıkacağım.
Ne kadar veriyorsun?
Şu anda 20 bin lira veriyorum.
20.000.
Şu an belli oldu diyor abi 35 bin lira vereceksin.
Şimdi asgari ücret 11.402 oldu.
3 tane operatörüm var. Üçünü de çıkartacağım işten mecbur.
Neden?
Birine ben geçeceğim, birine abim geçecek, birine de amcamın oğlunu geçireceğim.
Ha, millet ekmeğinden oluyor yani.
Abi veremem ben o 35 bin lira, ben nereden maaş vereceğim sen? Zaten iş yok, güç yok. Nereden vereceğim 35 bin lira?
11.402 TL asgari ücret nasıl görüyorsun?
He?
Yeterli mi? Vatandaş rahatça geçinebilir mi?
Vallahi 11.400 lira asgari ücret, 15 bin lira ev kirası. Asgari ücretle çalışan birisinin her ay 3 bin lira bir yerden ekstradan bir para alması lazım. Yani bunu kimse inkar edemez. Var öyle bir sıkıntı var.
Bir şey sorulacak bir şey yok. Geçinemeyeceğiz.
Hocam ya <laughs> 11.402 oldu ama.
Yine geçinemeyeceğiz. Evet.
Yani bu senin için bir ümit değil mi? Umut değil mi?
Değil.
Neden değil ya da yani?
Değil. Yarın dolar 30 TL olacak. Bu kadar basit yani. Enflasyonu düşürmeden olmayacak bunlar. Yani gençlikte de zaten ümit kalmadı. Herkes yurt dışına kaçmayı bekliyor. Aynen öyle. İntiharlar başladı.
Biz sabahtan beri iş arıyoruz abi. Saat 12'den beri buradayız. Sabahtan beri bütün her yere gezdik. Nilüfer'e gittik, Kestir'e gittik. Bütün her yerde iş arayamıyoruz abi biz.
Sorayım sana. Asgari ücrete zam geldi. Ne düşünüyorsun? 11.402 lira oldu.
Oho, harca harca bitmez.
Öyle mi diyorsun? Çok mu?
Çok.
Ne yapacağız o kadar parayı?
Ne yapacağız?
Faize koyalım bence dayı. Faize koyalım mı banka?
Olmaz, haram. Haram ya.
Kur olma.
Kur korumalıya mı koyalım?
Ha?
Oh daha güzel diyor.
Evet.
Yeni asgari ücrette geçinebilir miyiz?
<laughs> Güldürmen beni ya. Ya onlar fakir olmasa o adam sarayda yaşayabilir mi? Ha?
Bize fakir lazım diyorsun yani.
Şunu yapsalar daha iyi olur. Alım gücünü artırsınlar, zam yapmasınlar. Ben bunu istiyorum.
Ama müjde ya bu. Yani işte bak size asgari ücrete zam yapıyoruz abi. Maaşınıza zam yapıyoruz diyorlar. Hani bunun için bir minnet bekliyorlar. Ne düşünüyorsun?
Ben yanlış düşünüyorlar bence yani. Yani halkın da gözü kapalı, at gözlüğü var, görmüyorlar. Yani olan biteni görmüyor. Buna rağmen oy vermeye devam ediyorlar.
Valla ben asgari ücretten fazla alıyorum. Asgari ücretle yani geçim çok zor şu an. Yani ben 20 bin falan alıyorum.
Ne kadar maaş alıyorsun?
20 bin falan
20 bin. Peki bu yetiyor mu sana mesela?
yetmiyor.
20 bin bile yetmiyor. Ama şimdi asgari ücret 11.400 oldu bugün.
Yetmiyor.
Yani rakama göre de çalışanların neredeyse %50'si asgari ücretle çalışıyor Türkiye'de.
Ya evet.
Yani çalışan insanların yarısı neredeyse.
Ya şöyle bir şey var. Şimdi yetmiyor diye bir şey yok. Fırsatçılık var. Adam 5 liralık şeye gidiyor, ileride 10 liraya satıyor. O gidiyor 10 liraya satıyor. O böyle olduğu sürece yani ne oluyor? Kızıştırma oluyor. Ya mesela ben İzmir'de oturuyorum. İzmir'deki belli bir yerde bölüm bölüm yani mesela.
Asgari ücret 11.402 TL oldu. Ne düşünüyorsun?
11 bin.
402.000 TL.
Ekmeğe falan zam gelmese iyidir.
İyi mi yani şu an sence yeterli mi? Vatandaş için yapılması gereken bu muydu yoksa fiyatların düşmesi mi daha önemli?
Fiyatlar düşse daha iyi olurdu.